Asgari ücretle ilgili konuşurken, bahsederken bugün ilk toplantı yapıldı değerli izleyenler. İlk toplantıyı yaptılar, görüştüler. Peki bu toplantıdan ne gibi bir sonuç çıktı? Bir sonuç çıkmadı. Bir rakam da konuşulmadı ama bazı açıklamalar yapıldı. Ben size bazı bilgiler vereceğim şimdi. Bu bilgiler arasında önemli bir takım noktalar var. Konuşulan rakamlar ne kadar olacak, ne kadar verilecek, ne kadar çıkarılacak? Bugünkü toplantı bir saat sürdü. Toplantı sonucunda Türk İş'in heyetinin başındaki isim Veli Solak şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki bizim Türk İş olarak talebimiz Türkiye yüzyılına yakışır biçimde bu toplantının bir an önce bitmesi. Türkiye yüzyılına yakışır biçimde bu toplantının bir an önce bitmesi dedi. Tamam, işçi temsilcileri bunu söylüyor. Peki işverenler TİSK'in başkanı Burak Akkol ne dedi? Burak Akkol niyetini çok açık bir şekilde ifade etti. Yani o masada şöyle bir tablo oluşacak. Şöyle bir tablo ile karşı karşıya kalacağız. Burak Akkol dedi ki bakanın 500 dolar söylemi hatırlatıldı. O da dedi ki bakan onu bir temenni olarak söylemişti. Bakan Bilgin hatırlıyorsunuz asgari ücretle ilgili dedi ya 500 dolar vereceğiz diye. İşveren temsilcisi dedi ki işte onu o gün temenni olarak söyledi. Temenni olarak sundu. Şimdi buradan anlaşılan mesele şu. Kamuoyunda telaffuz edilen bir sürü rakam var. 12.000, 12.500 ama benim gördüğüm kadarıyla işveren tarafı asgari ücreti 10.000, 11.000 bandında anlaşmaya getirmeye çalışıyor. İşçi temsilcileri de yani kamuoyundaki bu ortaya atılan 12.000, 12.500 konuları da diğer tarafın isteği. <laughs> Yani iki taraf böyle bir pozisyonunu belirlemiş noktada. İşverenler ortaya bir şey atıyor. Sonra kamuoyundan başka bir tepki geliyor. Şimdi işveren az bir rakam atıyor. Kamuoyundan o farklı bir rakam geliyor. İşte 12,5 bandını düşünün en tepe. İşverenlerin de 10.000 en minimum rakamını düşünün. Ortada buluşturmaya çalışıyorlar. Her dönem, her asgari ücret görüşmelerinde yaşadığımız şeyi bu dönemde de yaşayacağız. Yani böyle bir tablo görüyorum. Benim gördüğüm durumla alakalı konu bu. Peki iktidar ortaklarından diyebileceğimiz Yeniden Refah Partisi biliyorsunuz en son seçim döneminde de beraber hareket etmişlerdi. Erbakan bir açıklama yaptı. Dedi ki asgari ücret 15 bin lira olmalı. Böyle bir ifadesi var. 15 bin lira olmalı dedi ve açıklamanın detayında şunları söyledi. Açlık sınırının 10 bin liranın üzerinde, yoksulluk sınırının 30 bin lira seviyesinde olduğu bir ülkede asgari ücret seçimlerden önce 14.750 lira seviyesinde olması gerektiğini ifade etmiştik. Hem büyümeden asgari ücretliye pay verilmesi hem de enflasyona karşı asgari ücretlinin ezdirilmemesi hem de Avrupa Birliği ülkelerindeki asgari ücretin artış trendine uygun bir zam verilmesi, bu 3 kriter göz önüne alındığında 15 bin lira civarında bir asgari ücret verilmesi gerektiğini ifade ediyoruz diyor. Valla bunu <clears throat> Erbakan'ın kamuoyuna söylememesi, kendi ortaklarının söylemesi gerekiyor. Ama tabii kamuoyuna bu mesajlar niye veriliyor? Bakın biz de buradayız. Biz de daha önce seçim dönemlerinde bunları söyledik. Şimdi bunun da arkasındayız ifadesini atıyorlar, konuşuyorlar, anlatıyorlar. 15 bin lira normal şartlarda bu açlık ve yoksulluk sınırına bakıldığında olması gereken rakam, belki altında da olan bir rakam. Çok hızlı bir şekilde fakirleştiğimiz bu dönemde ama tabii hayal olarak siyasetçilerin de ortaya attığı bir rakam olarak görüyorum. İşveren temsilcilerin ne rakamları konuştuğunu görüyorsunuz. Yani bir kere şunu kabul etmek gerekiyor. Burada öncelikle şuna bakmak lazım. İşçileri temsil eden sendikaların son yıllarda o kadar etkisiz, hiçbir şekilde kamuoyu oluşturamayan toplumsal bir muhalefet var. O zaten ses çıkarırsa çıkarıyor. Başka o da halk yani, başka bir şey yok. İşveren işçi temsilcilerinden de herhangi bir şey gelmediği için patron ne veriyorsa, patron ne istiyorsa o konuşuluyor, o veriliyor. Günün sonunda da ha bak çekerim iflas bayrağını diyerek hükümete böyle bir mesaj veriliyor falan. Günün sonunda orta yolda buluşulup iki tarafında gönlü olsun politikası izleniliyor. Şimdi AK Parti bugün bir açıklama yaptı Akbaşoğlu ve dedi ki biz ilk meclise getireceğimiz kanun teklifi en düşük memur maaşının 22 bin lira olması olacak dedi Akbaşoğlu'nun açıklaması. Bugün bazı haberler geçti ortalıkta. O haberlere göre işte en düşük memur maaşı aslında Temmuz'da 22 bin olacaktı da bu Ekim'e alındı falan diye konuşuldu, paylaşıldı. Sonra işte Akbaşoğlu'nun bu açıklamaları artık çarpıtılmış mı ne olmuş bilemiyorum ama kendi açıklamasında şu yazıyor. Diyor ki 28. dönemin ilk kanun teklifi Sayın Cumhurbaşkanımızın daha önce beyan ettiği gibi en düşük memur maaşının 22.000 TL olacak şekilde düzenleyecek teklif ifadesini kullanıyor, söylüyor. Bir tek bunu söylemiyor. Bu yolla meclise gelecek ilk kanun teklifini de görmüş olduk. Memur maaşı ile ilgili olacağını söylüyor. Emeklilerle ilgili biz de